İkinci olarak ülke, şehir ve kabile isimleri. İki diyoruz. Ülke, şehir ve kabile isimleri. Bunlar da müennesmiş arkadaşlar. Ülke, şehir ve kabile isimleri. Mesela arkadaşlar Halep müennes bir isimdir arkadaşlar. Mesela Kureyş aynı şekilde müennes bir isimdir değerli arkadaşlar. Sonra bir ülke ismi Mısır. Bunlar müennes isimlerimiz olmuş oluyor. Demek ki ülke, tabi bazı hususi isimler, ülke, şehir ve kabile isimlerini bazı biz müennes olarak addediyormuşuz değerli arkadaşlar.